Tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'den Nemrut Ören Yeri'ne, Efes Müzesi'nden Cumhurbaşkanlığı Milli Mücadele Sergisi'ne, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Sanal Müze projesiyle Türkiye'nin tarihi ve kültürel zenginliği ekranlara taşındı.
Tüm dünyadaki örneklerini inceledik. Bu örnekler içerisinde en doğru sistemin 3D şeklinde bir sisteme dönüşmek olduğunu karar verdik. Bunun üzerine arkadaşlarımız hızlı bir çalışmaya girdiler ve Sanal Müze Gov.tr'yi hizmete açtık.
Sanal turla 33 müze ve binlerce eser 3 boyutlu olarak ziyaret edilebiliyor.
Sanal müzede en çok ziyaret edilen yerlerin başında Göbekli Tepe Ören Yeri geliyor. Tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'yi 3,5 milyon kişi çevrim içi şekilde ziyaret etti.
Uygulamadaki sekmelerde ilerleyerek tarihi eserler hakkındaki bilgilere kolayca ulaşılıyor.
Biz bu bilgi notlarıyla birlikte gerçek bir müze gezisi keyfini yaşatmaya çalıştık ziyaretçilerimize.
Sanal müzeler Türkiye'nin tanıtımında da önemli rol oynuyor.
Çok güzel tepkiler aldık. Tüm dünyada bugüne kadar 13 milyon ziyaretçi sayısına ulaştık.
Her geçen gün yeni müze ve ören yerleri sanal tur uygulamasında yerini alıyor.